1960'lı yıllardaki bazı uygulamalar ve bizim bütün çabalarımıza rağmen trendin bozulmaya devam etmesi nedeniyle doğurganlık oranından bahsediyorum. Maalesef bundan sonraki dönemde biz daha hızlı yaşlanacağız. Yani 2050 yılında dünya nüfusunun %16'sı 65 yaş üstü olacakken Türkiye %22'ye çıkacak. 2100 yılında ise dünya nüfusunun yaklaşık dörtte biri 65 yaş üstüyken bizde maalesef %40'a yaklaşmış olacak. Bu rakamlar mevcut trendleri baz alıp geleceğe ilişkin öngörüler. Birleşmiş Milletler'in veri tabanından aldığımız veriler. Bizdeki trend aslında Birleşmiş Milletler'in öngördüğü trendten yakın dönem için konuşuyorum daha kötü. Doğurganlık oranı oradaki öngörülerden daha hızlı düşüyor. O nedenle bizim önemli yapısal dönüşüm alanlarımızdan bir tanesi, önümüzdeki dönem için konuşuyorum, bu doğurganlık hızındaki yavaşlamayı tersine çevirecek bir takım politika ve uygulamalar ve tedbirler üzerinde olacak. Zaten yakın dönemde buna ilişkin bir takım göreceksiniz adımlar attığımızı ve bunu tersine çevir. Dolayısıyla daha hızlı yaşlanma riskimiz şu anda mevcut trendler bazında bir realite. Peki ne yapabiliriz? Tabii kısa vadede bir yaklaşık bizim yaptığımız tahminlere göre bir 18 yıllık hala çalışma çağındaki nüfusun artıda olduğu bir dönem olacak. Küçük de olsa artıda olduğu bir dönem. 18 yıllık bizim tahminlerimize göre. Fakat ondan sonra negatife geçecek. İşte bunu tersine çevirmenin önemli alanlarından bir tanesi kadınların iş gücüne katılım oranını artırmamız gerekecek. Yani bir taraftan bugün bile doğurganlık oranlarını tersine çevirsek bile bunun etkisi çok uzun vadede görülecek. Onun için kısa vadede yapacağımız şey şu anda atıl olan iş gücünün aktif hale getirilmesi olacak. Buna yönelik de tedbirler alacağız.